Nisan ayı, Oğlak burçları için ev, aile ve iç huzur temalarının öne çıktığı bir dönem olacak. Ayın ilk yarısında özel hayatınıza ve sevdiklerinize daha fazla zaman ayırmak isteyebilirsiniz. Evle ilgili düzenlemeler, taşınma ya da ailevi sorumluluklar gündeminize gelebilir. Bu süreçte duygusal dengeyi korumak ve gereksiz streslerden uzak durmak önemli. İş hayatında ise ay ortasından itibaren daha aktif bir tempo başlayabilir. Özellikle uzun vadeli projeler ve sorumluluk gerektiren konular sizi bekliyor olacak. Duygusal anlamda ise Oğlak burçları için Nisan, duygularını ifade etme konusunda daha açık olmaları gereken bir ay. Partnerinizle ilişkinizi güçlendirmek istiyorsanız, sert duruşlar yerine anlayışlı ve yapıcı bir yaklaşım sergilemeniz faydalı olacaktır. Bekar oğlaklar için ise bu ay, geçmişten gelen bir duygusal konunun yeniden gündeme gelme ihtimali var. Ayın sonlarına doğru kendinize zaman ayırarak hem zihinsel hem de duygusal olarak yenilenme fırsatı bulabilirsiniz. Nisan, sizin için hem içsel dengeyi kurma hem de gelecek planlarını netleştirme ayı olabilir.